Arkadaşlar hepinize selam. Bugün kargodan Trendyol'dan bayağı değişik kartlar buldum. Karışık arkadaşlar. Böyle bir pakette gönderdiler. Görün. Şimdi açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Aa, yırtmak, yırtıp vermişler. Çok güzel. İlk kartımız Antony. Antony arkadaşlar. Sadio Mane çıktı. Barella. Mauro Icardi arkadaşlar. Icardi'yi sevenler şu videoya like atsın. Messi. Bu neymiş? Rüdiger. Baldihan. Harry Kane. Hakimi. Lewandowski. Cristiano Ronaldo özel kartlardan. Ve Ferdi arkadaşlar, Ferdi Kadıoğlu. Neymar. Neymar'ın arkasına Neymar. Romario. Bunu okuyamıyorum arkadaşlar. Merih Demiral ama parlayan kart göndermişler. Arkadaşlar bu arada fiyatı elli iki lira. Almak isteyenler alabilir. Karim Mbappe, Fernandes, Eto, Benzema, Nkunku, Mauro Icardi. Mauro Icardi arkadaşlar görüyorsunuz. Efsane golcülerden. Bunu da bilmiyorum. Alman arkadaşlar. Diego Rossi, Beldihan, Harry Kane, Cucurella, Beldihan, Grealish, yok Salah, Grealish, Danjuma arkadaşlar. Gol makinesi Karim Mbappe, Govi, Mal Maldini ve Grealish arkadaşlar. Bir, bir paket böyleydi. Şimdi ikincimizi açıyoruz. İkinci paket birazcık zor geldi bana. Arkadaşlar şöyle bir dursun arkadaşlar. İkinci paket çünkü zor geldi. Tabi bayağı zor hem de ikinci paket. Açamadım arkadaşlar. Arkadaşlar açamadığım için bekletiyorum. Yoksa siz bekletmezdim. Açamadım arkadaşlar. Kart bayağı zor açılıyor. Bu paketler ikili de ikili gönderiyorlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar yeniden aksiyona.
Bu ben kartları gördüm. Baya güzel. Arkadaşlar Başakşehir'den den Toroira Teroira okuyamıyorum arkadaşlar. Benzema, Karim Benzema, Aga be. Maradona, Grealish, Torreira, Arda Güler, Eyüp Türk Aslan, Kulüveki, Ganner, birazcık yırtık göndermişler. Böyle bir kart. Ganner arkadaşlar. Bunu bayağı kötü göndermişler. Yani kargoyu yapanı söyleyeceğim. Regis Sönmez, Fernandes, Dmari, Alex, Ganner. Şöyle yapalım. Premiumlardan da gelmiş. Karim Mbappe, Kante, Dmari, Pogba, Milik, Ganner, Lewandowski, Eto, Silva, Pele. Eski zamanların oyuncusu Pele. Rodinkan'ı Karim Mbappe koymuşlar genellikle kutuya. Silva, Hakimi, A Hakimi, De Bruyne. Bunu okuyamıyorum arkadaşlar. Toçinat'la Hakimi. Arkadaşlar kartları açtık. Bu kadar kart açtım sizin için. elli iki lira bence değer, değer gibi. elli iki liraya. Şurada yüz on tane rahat kart vardır arkadaşlar. Ne diyeceğim arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya bin, bin iki yüz like gelirse bu videoları devam edeceğiz. Yorum atana bu paketi bu arada göndereceğim. Yorum yapana, abone olana bu kartların hepsini göndereceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.